Yola bağlanan sensin bak, bana sert konuşma, babam arkamda.
Motorcu olaylarının yeni bölümünü kaçırmamak için abone olabilirsiniz.
Git abi geri. Ben biliyordum vuracağını. Var abi var. Plaka, plakalık, çamurluk. Dur abi düzeltme abi. Dur düzeltme ya. Kırabiliriz abi dur ya. Abi niye takip mesafeni korumuyorsun? Abi dikkat et gözünü seveyim ya. Hızlı da olabilirdin ha. Ama niye dikkat etmiyorsun? Bak bana sırf çarpma diye en köşeden gidiyorum biliyor musun?
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Olmuş.
Geri zekalı ya. Demin benim üstüme çıkacaktı. Yine.
Abi yola bağlanan sensin, biliyorsun değil mi kuralları?
Abi sen sağa sola bakmıyorsun ki.
Kardeşim yola bağlanan sizsiniz. Yola bana kural öğretmeyin. Yola bağlanan sensin. Yola bağlanan sensin. Bak yola bağlanan sensin. Devam et. Dur dur bir dakika. Dur dur. Yola bağlanan sensin. Bak bana sert konuşma, babam arkamda. Devam et. Allah. Araban boka dönmüş zaten. Boka sürmeyi bilmiyorsun lan.
Hadi devam et.
Allah Allah. Ya önüme atlıyor bir de geliyor.
Nasıl? Yaptı mı? Hangisi? Şortlu olan mı? Ne diyorsun abi la? Kötü mü? Tamam tamam. Alo. Kim yaptı la? Amına koyayım, nasıl geleceğim? Nasıl geleceğim ya birader? Birader şuradan biri gelip bana kaza yaptı diyor ya. Yapmayın oğlum ya, yapmayın.
Ne? Dur dur alacağım. İyi misin kardeşim? İyi misin kardeşim? Ya kafanda bir şey var mı? İyi misin? Sakin ol, tamam mı? Bir şey yok.
Sonradan gördüm abi. Sonradan gördüm.
Yok, kamera açık mı?
Açık abi.
Ehliyetin var mı ya?
Var abi. Arkadaş durunca sonradan Çek abi.
Çalınmaz abi ya. Tamam, teşekkür ederim. Vallahi ben girerim ya. Değilim. Bunu da mı almıyorsun abi ya? Araba değil ki bu sonuçta.
Erken çıkacaksın, icabında çalıştıracaksın, oradaki insanların kafası şişecek. Yasak.
Bunun çalınma riski var ama dışarıda ya. Şöyle köşeye bir yere bırakalım. Kimse rahatsız olmayacak bir yere bırakayım. Bana bir yer göster.
Arası yok. Görevliler giriyorsun.
Hı. Mehmet Bey bir yardımcı olun. Ben sana izah ediyorum ya, çalınması kolay bir şey ya, o yüzden. Hani insanları rahatsız etmeyeceğim köşe bir yere koyayım.
Çalmaz.
Nasıl Valla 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 adamın arabasını. Motorcular ne günah var ama.
5 dakika içinde okulda olmam lazım. Ve altında kendi motorum olsa belki bunu başarabilirdim ama şu an bu motorla Lan! Lan benzin bitti. Benzin bitti. Allah kahretsin, benzin bitti. Ne alaka? Lan ne alaka, benzin bitti. Lan Ege! Okula yetişmem lazım dedim. Bunun altında.
Musluk gibi bir şey, onu aşağı çevireceğim.
Bir dakika.
Çevir.
Aşağı çevirdim.
Az bekle ondan sonra.
Kanka yok, çalışmıyor. Ya ne yapıyorsun?
Müziği durdur. İyi misin? Var mı sende bir şey? Az ileri al, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bekle. Dur dur bekle. Elektriği kapattım, bekle. Az dur, sen sakin ol. Bir şey yok oğlum, siktir et. Bende bir şey yok. Sen sakin ol. Az ileri al, bir şey olmaz. Az ileri al. Az ileri al ki ben çıkayım. <laughs> Var mı sende bir şey? Kanka bende bir şey yok. Ben sadece plakaya geldi. Yok, motorda da bir şey yok. Ya siktir et, plaka çok önemli değil. Yapılır o. Senin bileğinde bir şey var mı? Ona bakmak lazım. Emin misin?
We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder.